Merhaba arkadaşlar, kanalıma, evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz sevgili dostlarım. Ee, bugün işletmecisi olduğum iş yerimden sizlere merhaba diyorum. Sizler de niyetinizi tutun, dileklerinizi dileyin. Kolektif bir açılım yapacağım. Ee, ayın on beşinden sonra da e, burçlara başlıyorum sevgili dostlarım, her zaman olduğu gibi. Ben öngörülerimi söyleyeceğim. Her şey Allah'tan arkadaşlar. Ee, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atın arkadaşlar. Çünkü diğer e, mesajları göremiyorum, bakamıyorum. Çok çok yoğunum arkadaşlar. O yüzden e, kusuruma bakmayın. E, size dönüş yapamıyorum. Kızıyorsunuz belki ama yapacak bir şey yok. WhatsApp'tan bana ulaşın, sevim yazın, kaydedin. Ben size dönüş yaparım. Evet arkadaşlar, şöyle bir odaklanın bakalım. Evet. Şöyle fincanımızın içini göstermek istiyorum. Görebildiğiniz kadar arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, nun harfi çıkmış. Arapçada nun harfi çıkmış. Bu da rızık demektir. Rızık endişesi yaşıyorsunuz. Rızkınızın peşinde koşuyorsunuz. Belki yoruluyorsunuz. Hepimiz yoruluyoruz arkadaşlar. Ee, yani yapacak bir şey yok. Ekmek aslanın ağzında değil, midesinde artık. Zor, e, zorlu bir mücadele veriyorsunuz. Belki e, rızkınızı kazanmak için bir yurt dışına gitmiş olabilirsiniz ya da gurbete çıkmış olabilirsiniz ya da eşinizden ayrı yaşamak zorunda kalıyorsunuz, işinizle alakalı olabilir. Bu konuların da düzene gireceği, e, bu konuyla alakalı da bir gelişme olacağını e, gösteriyor fincanımız. Arabaların birbirine böyle başları vurmuş, kafa kafaya gelmişler araçlar. E, bu da iki güçlü karakterin güç mücadelesi vereceğini gösteriyor bana. E, senin dediğin olacak, benim dediğim olacak gibi. Bu yakınlarınızdan biri olma ihtimali de çok yüksek. Böyle bir durum var sevgili dostlarım. Evin bacasından duman tütüyor. E, bu da yuva kuracak ya da yuva sahibi olacak diyor fincan sizin için. İnşallah arkadaşlar, Allah herkesin gönlüne göre versin. Gözyaşınız gözünüzde kaldı bakın. Akmıyor bile. Dışarıya artık gözyaşı akıta akıta gözyaşınız da demek ki kurudu, durdu yerinde kaldı arkadaşlar. Aman kimseler için ağlamayın. Canları sağ olsun, uzakta olsunlar arkadaşlar. Hepimizin evlatları dışarıda, e, yapacak bir şey yok.
Evinizin önünde küçük otları ayıklıyorsunuz, atıyorsunuz bahçeden dışarı. Bu da hayatınızda bir temizliğe ihtiyacınız var, onu gösteriyor. Yoksa e, birilerinden zarar görebilirsiniz. Onların yaptığı hatalar üzerinize kalabilir. E, bu da tabii ki hoş bir şey değil. Siz de bir şey diyemeyeceksiniz yumuşak başlı olduğunuz için. Ezilen taraf olursunuz sevgili dostlarım. İsminde M harfi, M harfi olan bir kişi e, sinirli bir şekilde ağzı la, e, laf dolu haneye doğru gelip haykırıyor sanki. Aranızda bir husumet, bir e, problem mi yaşıyorsunuz? E, böyle bir iri gözlü bir insan bu. E, kişi içini dökecek, böyle ağızdan istenmeyen hakaretvari sözler çıkabilir sevgili dostlarım. Bir gözünüzde bir problem var. Bakın tek gözle alakalı bir sıkıntı olabileceğini söylüyor fincan. Lütfen gözlerinize, göz sağlığınıza dikkat edin. Öyle bir korumacısınız ki evlatlarımı koruyorsunuz, haneyi mi koruyorsunuz bilemeyeceğim ama kanatlarınızı öyle bir açmışsınız ki arkadaşlar, e, harika bir e, görüntü var burada. Çok korumacısınız. Aşırı, normalden fazla korumacı bir tavrınız var. E, korurken kendinizden ödün veriyorsunuz. Belki e, nasıl diyeyim, kendinize bakmıyorsunuz. Belki e, paranızı bile yiyemiyorsunuz. E, ailenize ya da evlatlarınıza gönderiyorsunuz. Böyle bir durum var. Evet, hatta e, İstanbul'da e, bir evde yardımcı olarak çalışan Reyhan ablama da buradan mesaj göndereyim. Lütfen Reyhan ablacığım, önce kendinizi düşünün. E, evlatları maşallah uçurmuşsunuz. Artık kendinizi düşünün. Mesaj yerine gitmiştir inşallah. Reyhan ablacığım gibi çok çok insanlar var. Evlatlarım, evlatlarım deyip kendine hiç vakit ayırmayan. E, bu da bunlardan bir kişi. Çok iyi bir bayandır. Sizden iyi olmasın. Evet, ayağınızla bir şeyleri tekmeliyorsunuz. Yeter artık istemiyorum der gibi bir tepki göstereceksiniz sevgili dostlarım. Yani e, belki de yaptıkları sizi canınızdan bezdirmiş olabilir ki bu derece şiddetli bir tepki gösteriyorsunuz. Sana iyiliklerim haram olsun gibi, nankörsün gibi cümleler sarf ederek karşı tarafa böyle bir tekme atıyorsunuz. Şurada bir cop var bakın, bir değnek diyelim biz buna.
Ee, birilerine öyle bir kızgınsınız ki değneğinizi hazırlamışsınız, bekliyorsunuz sanki. Onun açığını mı bekliyorsunuz ya da ufacık bir şeyler alevlensin de problem çıksın da ben yapacağımı yapayım gibi kinleniyor musunuz bilemem. Aman arkadaşlar, kimseye kinlenmeyin Allah aşkına. Bir sıkıntı da varsa inşallah bunu e, güzel güzel anlatın karşı tarafa. Bakın şurada bir çeşme var. Çeşme o kadar güzel akıyor ki tertemiz şeffaf bir su damlası var burada. E, su damlasının içinde de bir melek silüeti böyle kanatlı çıkmış. İnşallah arkadaşlar hiç ummadığınız, hiç ama hiç ummadığınız dışarıdan birinden destek alacaksınız. Bir nasip sunulacak, onu gösteriyor. Ee, burada da e, boynunuza takacağınız demir zincir e, gözüküyor. Bu da sorumluluklardan bahsediyor. Sorumluluk sahibisiniz fakat sorumluluklar yüklenecek diyor. Belki işiniz yok. Çoktan beri evde oturuyorsunuz. Birdenbire bir işin, bir nasibin sunulması, belki bir komşu, belki bir arkadaş e, çalışır mısın diye bir teklif getirecek. E, şimdi aza, e, aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz arkadaşlar. Onun için küçük bir yerlerden başlamak lazım. Küçük işlerden, küçük e, para kazanılan işlerden başlayacağız ki büyük paraları bulalım. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Zor bir süreçten geçiyoruz. İsminde S harfi, Sivas'ın S'si, Rize'nin R'si ve Edirne'nin E'si. Bu harfler olan bir kişinin e, hane dışından gelecek e, para ve tekliflerde şöyle bir şanslı diyelim. Daha şanslı. Rize'nin R'si, Sivas'ın S'si, Edirne'nin N'si var isminde. Bunlar dışarıdan gelecek destek konusunda daha böyle bir şanslı görüyorum e, ben. Evet, evet, evet. Devlet kapısında olacak işler, beyaz kağıtla böyle binadan binaya girip çıkıyorsunuz. Belki bir muhasebe, belki bir evrak işleriniz e, olabilir. Canınız sıkıldı. Çoktan beri canınız sıkılıyor olabilir. Bu ayın yirmisinin, yirmi birinden sonra bu olaylarla ilgili gelişmeler olacak. Ee, arkadaşlar Nisan'ın otuzunda e, güneş tutulması var. Biliyorsunuzdur belki. Güneş tutulmasına kadar e, kişilerin, insanlığın bir şeyler kaybedebilecek olduğunu e, görüyorum. E, öngörülerimi söylüyorum tabii ki, yıldız hareketlerinden anlıyorum. Şimdi arkadaşlar kayıplarımıza tabii ki üzülürüz. Hayatımızdan giden kişiler ya da giden paralar. Fakat Ay babayı, e, Güneş anneyi temsil eder. E, Güneş de doğurgandır.
Örneğin şöyle misal vereyim. Kuru pasta gidecek, yaş pasta gelecek gibi düşünün. Gidenler için üzülmeyin. Giden para da olabilir, giden eşya da olabilir, giden kişi de olabilir. Bakın daha iyisi, daha güzelini müjdeliyor yıldızlar, gökyüzü bize. E, Boğa burcunda gerçekleşecek. E, biraz e, gurur yapacaksınız. Çünkü Boğa burcu çok gururludur. Gurur yapacaksınız. Belki elinizin tersiyle itmeye çalışacaksınız yenilikleri. Ama sakın sakın böyle bir şey yapmayın. Güzel şans ve fırsatlar gelecek. E, otuz Nisan'da bir güneş tutulması var. Onu da şimdiden söyleyeyim. Onunla da alakalı ritüeller yaparız inşallah. Mıknatıs gibi gittiğiniz yerde insanları çekiyorsunuz. Böyle sevilen, sayılan da bir insansınız. Yani nasıl diyeyim? E, her olay hakkında bir bilginiz, bir öngörünüz, söyleyeceğiniz bir sözünüz var arkadaşlar. Bilgili de bir yapınız var. E, fakat bilginizi iyi değerlendiremediğinizi düşünüyorum. Yanınızdaki kişiler mi sömürüyor enerjinizi ya da bir plan kuruyorsunuz, şu işi yapmak istiyorum da aman sen yapamazsın, sen edemezsin, sen beceremezsin, çok cesaretlisin yapma gibi gibi hedeflerinizi küçülten, hayallerinizi küçülten insanlar var galiba. Arkadaşlar hayallerimiz öldüyse biz zaten yokuz demektir. Hayal kuralım, hedeflerimize ulaşmaya çalışalım. Hayatın bir ucundan hepimiz tutunalım inşallah. Evet. Dolunay'ı gördünüz mü sevgili dostlarım? Bu kadar olur, bu kadar net. Ee, bir dolunay var. Hayata küstüm abla, sıkıntılar boynumu büktü, belimi büktü, omuzlarım çöktü diyebilirsiniz. Hepimizin öyle, sadece siz öyle değilsiniz arkadaşlar. Bunu da bilin, yalnız değilsiniz. Ee, şimdi belinizi bükmüş olabilir. Fakat diyor ki Elif gibi ayakta duracak. Nun gibi de rızkı gelecek. Rabbim daha ne yapsın? Ve e, elinizde bir e, şu çiftçilerin kullandığı araca ne deniyor? Sabanla, evet, sabanla toprağı sürüyorsunuz. Harika bir şey. Toprak enerjisi var bu tabakta ve bu toprak enerjisiyle ektiklerinizi biçeceksiniz arkadaşlar. İyilik eken iyilik bulur. Kötülük eken kötülük bulur dostlarım. E, Rabbim iyilik e, ekenlerden eylesin hepimizi inşallah. Böyle devamlı bir gözyaşı yapıp için için bir olayı büyütmeye çalışıyorsunuz. Büyüyünce çözüm bulunuyor mu arkadaşlar? Hadi hep beraber ağlayalım. Yani çözüm bulunacaksa. Fakat böyle bir şey yok. Onun için e, dediğim gibi işleri küçümsemeyelim, insanları küçümsemeyelim. Bir şekilde hayata tutunalım.
Ve burada, burada iki kişinin bir ortaklık işi olabilir. İki kişi baş başa verip belki gücünüz yetmiyor buna. Bir fikir almak bile bir ortaklıktır. Yani böyle bir istişarede bulunacaksınız. İnşallah güzel şeyler olsun. Rabbim nasibinizi versin sevgili dostlarım. Şöyle bir de tarot açılımı yapmak istiyorum sizler için. İzleyenin niyetine öngörülerimi söylüyorum. Her şey Allah'tan arkadaşlar. Ee, güzellikler olsun hayatınızda inşallah. Evet. Evet. Birilerine güvenmek istedim ama hiç güveneceğim insan karşıma çıkmıyor abla der gibisiniz. Birkaç kişi girmiş çıkmış olabilir hayatınıza. Beni izleyen evli de olabilir, erkek de olabilir. İş hayatınızda yanınıza aldığınız insanlardan darbe almış olabilirsiniz ama hayatınıza gir, e, girecek güvenilir bir insandan bahsediyor kart. Ve kendi içinde mahkeme kursun diyor. Kendini muhakeme etsin. Ani kararlar verdi. Hayatının dengesinin bozulmasında onun da diyor hatası var. Bunu kabul etmeli. Resmi kurumlarda olacak işler, mahkeme, birileriyle mahkemelik olacaksınız. Çünkü burada hakkınız yeniliyor. Yani tevafuk oldu arka arkaya gelmesi. Birileri hakkınızı yemeye çalışıyor. Size ait olan bir paranın, malın, toprağın, evin üzerine yatmaya çalışıyor. Siz ayrımcılığa uğramış bir kişi de olabilirsiniz. Yani iş hayatında bir mobbing uygulanmış olabilir ya da şöyle diyeyim, kardeşler arasında bir ayrım yapılmış olabilir sizin için. Bunların, bu konuların masaya yatırılacağını ve hiç merak etmesin diyor. Burada öyle bir güçlenecek ki yılanın başını ezecek, büyüyecek ve çoğalacak. Oturduğunuz koltuk öyle bir sağlamlaşıyor ki iki koçbaşı var koltuğun başında. Elinizde altın bir topuzun olması, söylemleriniz, e, söylemleriniz kıymetli olacak. Böyle bir e, nasıl diyeyim, e, sözünüz geçecek. Anlatabiliyor muyum? Onu gösteriyor. Ve boynunuzda altın liraların olması, altın liraların olması da e, güçlenmeyi ve büyümeyi gösteriyor. E, ve ev sahibi olmak, yuva sahibi olmak, kalite ve konforun artması gibi düşünebiliriz. E, ve diyor ki üç arkadaş bir kutlama yapacaklar. Öyle sürpriz olaylar yaşanacak ki çok güzel olaylar yaşanacak ve bunun bir kutlaması yapılacak. Allah'ın izniyle ağzınızın tatlanacağı da olaylar yaşayacaksınız. Bu kadar darbeler, bu kadar sıkıntı ve stresler, belki hastalık var. Şifalanacak diyor.
Siyahtan beyaza geçecek bir hayatı olacak. Eğer bir babanız varsa babayla ilgili, baba eviyle alakalı problemler olabilir. Bu konunun çözümüne gidilecek. Babanın bir rahatsızlık haberi alabi-, alabilirsiniz. Böyle bir durumda yaşanabilir sevgili dostlarım. Allah şifalar versin şimdiden. Adam olmayan adama ya da kadın olmayan kadına çok değer verdi diyor. Çok hatalar yaptı. Hep polyannacılık yaptı. Yani mutluluk oyunu oynadı. Fakat bir ayağınızın suda, bir ayağınızın toprakta olması Allah'ın izniyle bu olayların çözüme kavuşacağını ve rahatlayacağınızı gösteriyor. Ayaklarınız yerden kesiliyor, melekler gibi uçuyorsunuz inşallah sevgili dostlarım. Mantığıyla hareket etsin, duygularıyla hareket ederse bu bütün sıkıntıların üstesinden gelemez. Mantığıyla hareket etsin. Ve çok kez öldü ama ayağa kalkmayı başardı. Artık o son karanlıkta diyor. Yanlış insanlara güvenmiş olabilirsiniz. Verilen sözler yerine getirilmemiş olabilir. Onları gösteriyor. Yalpaladığınız e, bunları görüyorum. Fakat hayır diyor. Artık bitti. Çünkü hayatı sıfırlayacak, resetleyecek. Arkasından konuşanları, eleştirenleri umursamayacak bile. Güneş arkanızdan doğmuş, yolunuz aydınlık. Önden doğsaydı yakardı. Biraz önce ne dedim? Güneş doğurgandır, anneyi temsil eder. Anne duası almak. İnşallah anne duası alanlardan olun. Önünüzde karlı dağlar var, gözünüzde büyütüyorsunuz. Fakat bu e, karların eriyeceği belli arkadaşlar. Bu sıkıntılar geçecek. Elinizde beyaz bir gülün olması temiz duygularla yeni sayfalar açacaksınız. Belki hayatınızın kaderinizle birileri oynadı. Fakat artık kimseyi oynatmayacaksınız. Kendi hayatınızı sıfırlayacak, resetleyeceksiniz sevgili dostlarım. İnşallah çok güzel şeyler olsun hayatınızda ve e, birilerine karşı hakkınızı savunmak, kendinizi ifade etmek zorunda kalacaksınız. Hedefteki hayalde bir para var. Belki paranızın büyümesini bekliyorsunuz. Belki bir yerlerden miras mı gelecek? Hak ettiğiniz bir para olabilir. Bir mahkeme sonrasında gelecek para da olabilir bu. Ee, ya da gömü bulacaksınız arkadaşlar. Gömü bulursanız bana da haber verin sevgili dostlarım. Arkadaşlar e, çok güzel şeyler çıktı. Yani İzleyenin niyetine bakıyorum tabii ki. Güzel şeyler düşüneceğiz. Güzellikleri de hayatımıza çekeceğiz arkadaşlar. Ee, bugün yedi yüz seksen altı kere besmele çekiyoruz. Bugünün enerjisi için rica ediyorum, mutlaka yapmaya çalışın. yedi yüz seksen altı kere besmele. Hep birlikte bir enerji, sinerji oluşturalım. Dileklerimizi gönderelim. Rabbim dileklerimizi kabul etsin. Arkadaşlar, kanalımı beğenip abone olursanız, takip ederseniz, zil bildirimlerini açarsanız çok mutlu olurum. Ben de emeklerimin karşılığını almış olurum. Özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. WhatsApp'tan bana mesaj atın lütfen. Ee, beni aramayın çünkü ben e, meşgul olacağım. Mecburen e, özel açılımda görüşmede oluyorum. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan Sevim yazın, kaydedin numaramı. Sonrasında bana mesaj atarsınız arzu ederseniz. Çok teşekkür ediyorum. Ee, evinize, iş yerinize beni misafir ediyorsunuz. Ee, vakit ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Hoşça kalın.